lardan tepelerin ardından, oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından. Bir, bir, iki... İki! Üç... Üç! Dört! <gülüyor> dört! <gülüyor> Denetavi biz. Denetavi <laughs> <laughs> zamanı. Denetavi zamanı. Denetavi zamanı. Denetavi zamanı. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La la. Yeah. Devlet abis. Devlet abis. Ee, merhaba desenize. Merhaba. merhaba. Tinky Winky, <laughs> Dipsy, La La, <laughs> Oh. Devlet abis. Peter مرحبا مرحبا بابا مرحبا لالا مين ابو جيبسي مرحبا لالا ها مرحبا جيبسي مرحبا لالا مرحبا لالا مرحبا لالا Merhaba Dipsi. Merhaba Dipsi. Merhaba Lala. Bir gün teleta diyarında Lala ve Dipsi birlikte yürüyüşe çıkmaya karar verdiler. Oh, çok güzel. Dipsi, Dipsi birlikte yürüyüşe çıkacağız. Evet. Aa, ve böylece yürüyüşe çıkarlar. Dipsi ve Lala, Tinky Winky ile Po'ya rastlarlar. Merhaba! <laughs> Dipsi, Dipsi ve Lala! Lala. Merhaba! <laughs> Merhaba Tinky Winky. Merhaba Lala. Merhaba Po. Merhaba Dipsi. Merhaba Po. Merhaba Dipsi. Bak. Aa! Tinky Winky ve Po geliyor. Evet Tinky Winky ve Po geliyor. <laughs> Bak Dipsy ve Lala evet, geliyor. Dipsy ve Lala. Merhaba Tinky Winky ve Po. Ha, merhaba Tinky Winky ve Po. Merhaba <laughs> Lala. Merhaba. Merhaba. Merhaba Po. Merhaba Dipsy. Merhaba Po. Merhaba Dipsy. <laughs> merhaba Tinky Winky. Merhaba. <laughs> Look! Look, Dipsy and Lala! Dipsy and Lala! Hello, Tinky Winky! Merhaba Dipsi. Merhaba Po. Merhaba Lala. Merhaba Po. Merhaba Dipsi. Merhaba Tinky Winky. Merhaba Lala. Merhaba Po. Merhaba Dipsi. Merhaba Po. Merhaba Dipsi. Merhaba Lala. Sarılın sıkı sıkı. Merhaba Nunu. <laughs> Merhaba Nunu. ピッ <noise> Tinky Winky, Dipsy. Bir zamanlar üç minik baykuş yavrusu varmış. Sera, Percy ve Bill. Kocaman bir ağacın gövdesindeki bir kovukta yaşarlarmış. Tabii anne baykuşla birlikte. Kovuk kuru yapraklar, otlar ve tüylerle doluymuş. Ve orası onların yuvasıymış. Bir gece uyandıklarında anne baykuşun gittiğini görmüşler. Annemiz nerede diye sormuş Sera. O aman tanrım demiş Börsi. Ben annemi isterim diye ağlamış Bil. Yavru baykuşlar düşünmeye başlamışlar. Bilirsiniz bütün baykuşlar çok fazla düşünür zaten. Sera demiş ki bana kalırsa annemiz avlanmaya gitmiştir. Percy de hayır bize yiyecek bulmaya demiş. Bili ben annemi isterim diye ağlamış. Ha, zavallı bir çok üzülüyor ve hala annemi isterim diyor. Anne baykuş geri dönmeyince yavru baykuşlar yuvalarından çıkmışlar. Ağaca tünemişler ve beklemeye başlamışlar. Sera büyük bir dala tünemiş, Percy daha küçük bir dal seçmiş ve bili içinde küçük bir sarmaşık dalı yeterli olmuş. Sera mutlaka geri dönecektir demiş. Çok yakında döner demiş Percy. Ben annemi isterim diye. Ağlamış Bil. Evet ağlamış. Zavallı Bil. Zavallı Bil. Orman çoktan karanlığa gömülmüş. Çevrelerinde kımıldayan pek çok şeye karşın onların cesur olmaları gerekiyormuş. Bunlar sadece zararsız fareler demiş Sarah. Percy evet sanırım öyle demiş. ben annemi isterim, ben annemi isterim diye ağlamış bil. Oturmuşlar ve bütün baykuşların her zaman yaptığı gibi sürekli düşünmüşler. Sera bence hepimiz benim dalıma tüneyip bekleyelim demiş. Onu dinlemişler. Bakın üçü birden aynı dalda duruyorlar. Üçü birlikte duruyorlar. Bana annemiz kayboldu demiş Sera. Ya da bir tilki onu yakaladı demiş Percy. Bill de ben annemi isterim diye ağlamış. Yavru baykuşlar gözlerini kapatmışlar ve baykuş annelerinin dönmesi için dua etmişler. Ve sonunda anneleri gelmiş. Kanatlarını olabildiğince açmış, karanlığın içinden süzülüyormuş. Birden sessizce ağacın gövdesine yaklaşmış. Seraya Percy evi bile doğru uçmuş. Anne, anne diye ağlamaya, bağırıp çağırmaya, kanat çırpıp bir aşağı bir yukarı dans etmeye başlamışlar. Bu telaşınız neden diye sormuş anne baykuş. Geri döneceğimi biliyordunuz. Yavru baykuşlar düşünmüşler. Zaten bütün baykuşlar çok fazla düşünürler. Ben biliyordum demiş Sera. Ben biliyordum demiş Percy. Ben annemi çok seviyorum demiş Bill. Aa, merhaba Antonio. Hayır, merhaba hayır. Samantha. <laughs> merhaba, merhaba. Evet, hangi kitabı çıkardın? Aa, bakayım. Yavru baykuşlar, öyle mi? Pekala. Hadi, gelin bakalım şöyle oturalım. Ben de size yavru baykuşların hikayesini okuyayım. Hadi gelin bakalım. Bakalım yavru baykuşların hikayesini beğenecek misiniz? Evet, bir zamanlar üç baykuş yavrusu varmış. Percy, Sera ve Bill. Anneleriyle birlikte büyük bir ağacın gövdesindeki kovukta yaşarlarmış. Ağacın kovuğu ağaç dalları, yapraklar ve tüylerle doluymuş. Burası onların yuvasıymış. yuvasıymış. Şuna bakın. Görüyorsunuz değil mi? Evet, yuvaları gerçekten dallarla dolu. Çiçekler. Evet, orada çiçekler var ve bir sürü de tüy var. İşte burada evet. Evet, harika. Gördünüz işte. Değil mi? Hı. Bir gece uyandıklarında anne baykuşun gittiğini görmüşler. görmüşler. Evet görmüşler. gitmiş. Sera "Annem nerede?" diye sormuş. Percy aa aman tanrım!" demiş. "Ben annemi isterim." diye ağlamış bil. Şu zavallı minik bil'e bakın. Şuna bakın. Zavallı küçük bil. İşte bu bil. Bu da Sera, değil mi? Çok güzel. Aferin. Aferin yavru baykuşlar düşünmeye başlamışlar. Bütün baykuşlar çok fazla düşünürler zaten. Bana kalırsa avlanmaya gitmiştir demiş Sera. Bize yiyecek bulmaya demiş Percy. Bana ay ne ay ben Bim annemi Bim isterim Bim. diye ağlamış Bil. şuna bakın işte orada duran Bil. Ve bu o Sarah, annesini annesini bu, bu Percy, Bu da Bil. Sen ne diyorsun? Sementa'ya göre bu Sera, bu Percy, bu da... Bil. E Bil. Evet, bil. Aferin sana Antonio. Evet, o bil. Evet, anne baykuş eve dönmeyince... ...yavru baykuşlar yuvalarından çıkmışlar... ...ağacın üzerine tünemişler... ...ve beklemeye başlamışlar. Peki orada neyi bekliyorlarmış? Annelerini. Ah, evet. Annelerini bekliyorlarmış. Sera büyük bir dala tünemiş. İşte bir burada. Percy daha küçük bir dalı seçmiş. Ve bile de küçük bir sarmaşık dalı yeterli olmuş. Annemi isterim. Evet o Bil. Ha, mutlaka geri dönecektir demiş Sera. Yakında döner demiş ha, Anne Percy. Mi isterim. De annemi isterim diye ağlamış. Ormana karanlık çökmüş. Ve onlar çevrelerinde kımıldayan her şeye karşı cesur olmak zorundaymışlar. Semanta çevrelerinde kımıldayan ne olabilir sence? Ağaçlar. Hmm, ağaçlar başka? Bilmem. Düşün bakalım. Çevrelerinde kımıldayan şeyler ne olabilir? Evet düşün. Evet hayvanlar. Fareler. <laughs> Ve hatta... ...örümcekler. Tarantulalar. Evet tarantulalardı. Ve yılanlar. Yılanlar mı? Demek yılanlar. Oo. <laughs> Zehirli yılanlar. <laughs> Öyle mi dersin? Aferin sen. Salyan gözler. Öyle mi? Salyan gözler. Ben onları elime alabilirim. Evet. Öyle mi? Onları elini almanın bir zararı olmaz. Bize çok güzel yiyecekler getireceğinden eminim demiş Sarah. Bence de öyle demiş Percy. Ben, ben annemi isterim bizim. diye ağlamış bil. Oh zavallı bil, zavallı bil. Ve oturmuşlar, düşünmüşler. Baykuşlar fazla düşünürler zaten. Sera bence hepimiz benim dalımda tünemeliyiz demiş. Kabul etmişler. Ve üçü birlikte durmuşlar. Bir, iki, üç, evet hepsi bir arada. Sera demiş ki belki de annemiz kaybolmuştur. Ya da bir tilki onu yakalamıştır demiş Percy. Ben annemi Ay, isterim annem. demiş Bill. Sonra yavru baykuşlar gözlerini kapatmışlar. Ve annelerinin geri dönmesi için dua etmişler. Ve anneleri gelmiş. Kanatlarını olabildiğince açmış, gözlerini onlara dikmiş. Karanlık ama baykuş karanlıkta görebilir ne tabii. Ne büyük gözleri var. Gözleri büyük öyle mi? Senin gözlerine bakayım. Benim gözlerim büyük değil, seninkilere bakayım. Hayır, <laughs> hayır, hayır. Haklısın. Baykuşların gözleri daha büyük oluyor. Sen ne hayır. dersin? Hayır mı? Baykuşların gözleri seninkilerden büyük. Sen ne diyorsun? Gözleri daha büyük. Evet haklısın. Sonra anne baykuş yaklaşmış, yavrularının yanına gelmiş, seraya bakmış, sonra pörsiye ve sonra da bile tekrar ağaçların üzerinde bir tur atmış ve doğruca yavrularının yanına konmuş. Hmm. Anne diye bağırmışlar. Sevinçle zıplamaya ve kanat çırpıp dans etmeye başlamışlar. O kadar çok sevinmişler ki. Şunlara bakın nasıl da gülüyorlar. Hayran hayran annelerine bakıyorlar. Dönüşüne çok sevinmişler değil mi? Şuna baksana. Ah bil ne kadar çok mutlu görünüyor değil mi? Bakalım şimdi anneleri onlara ne demiş. Neden bu kadar telaş ediyorsunuz canım? Neden böyle korktunuz? Döneceğimi biliyordunuz. Yavru baykuşlar düşünmeye başlamış diğer bütün baykuşların yaptığı gibi tabii. Sera ben döneceğini biliyordum anne demiş. Ben de biliyordum demiş Percy. Ve Bill ne demiş biliyor musunuz? Ben annemi çok seviyorum. Çok seviyorum demiş. Aa hepsi ne kadar mutlu görünüyorlar. Şunlara bakar mısınız çocuklar? Anne baykuş ve üç yavrusuna bakın. Gördünüz mü? Üçünün bir arada olması ne kadar güzel bir şey. Ve böylece hikayemiz de sona ermiş oldu. Hikayemizin adı Yavru, ya, yavru baykuşlar. baykuşlar. Hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs> teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Ayy. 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 Güle güle Tinky Winky. Hoşça kalın. Güle güle Dipsy. Hoşça kalın. Güle güle Lala. Hoşça kalın. Güle güle, kalın. güle, güle Po. Güle güle tinki vinki. Hoşça kalın. Güle güle dipsi. Hoşça kalın. Güle güle Lala. Hoşça kalın. Güle güle po. Hoşça kalın. Batarken güneş ardında tepelerin geldi veda zamanı teletabilirin. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Աքյ քելեն